Pişmeyen kurabiye. Bir çay kaşığı denemek için sabırsızlanıyorum çünkü çok güzel kokuyor ve görünüyor. Herkese merhaba, ben Özlem Süel. Sağlıklı ve lezzetli tariflerin buluşma noktası olan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, pişmeyen pratik bir kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz evde bulunan malzemelerden 1,5 su bardağı yulaf, yaklaşık 1 su bardağı kadar Hindistan cevizi, tatlandırıcı olarak agave kullanıyorum, siz bal da kullanabilirsiniz ve fıstık ezmesi. Öncelikle yulafı ve Hindistan cevizini rondoda iyice incelteceğiz. Un haline getireceğiz. Bu pişmeyen bir tarif olduğu için hızlı ve kolay yapılıyor. Evet, şimdi öncelikle şunu un haline getiriyoruz. Evet, şu an kıvamı gayet iyi oldu. Şimdi un haline getirdiğimiz Hindistan cevizini ve yulafı geniş bir kaba alıyoruz. Şimdi bunun üzerine 2 yemek kaşığı kadar dolu dolu koyuyorum fıstık ezmesi. Biraz daha gerekirse ekleyeceğim tadına göre. Üzerine çikolata eritip koyuyoruz. Bunu hazırladıktan sonra da çikolata sosunu hazırlayacağız. Tatlandırıcı olarak agave kullanıyorum ben. Agaveyi de 2 yemek kaşığı kadar koyacağım. Siz bal da kullanabilirsiniz veya başka bir tatlandırıcı da olur. Böyle iyice yediriyoruz. Bazen istediğimiz gibi olmayabiliyor kıvamı. Orada biraz su ekleyebiliriz.
Peki agave nedir hocam?
Agave nedir? Güzel bir soru gerçekten. Agave arkadaşlar Meksika kökenli bir bitki. Kaktüse benziyor. Glisemik indeksi oldukça düşük ama normal beyaz şekere göre daha tatlıdır. O yüzden kullanırken biraz daha kontrollü kullanmak gerekiyor. Şimdi ben bunu da hatta biraz daha şey ekleyeceğim, fıstık ezmesi. Çünkü az geldi, malzemeyi fazla koydum. Buna biraz su ekleyeceğim ve biraz daha fıstık ezmesi. Teşekkürler. 2 kaşık kadar. Biraz 2 kaşıktan fazla olmuş olabilir. Ve daha oturuyor kıvamı. Ben genelde tatlılarımda tatlandırıcı olarak agaveyi tercih ediyorum. Biraz daha şimdi kıvamı için fıstık ezmesi ekleyeceğim. Bunu çocuklarınıza da çok rahatlıkla yedirebilirsiniz. Çünkü içinde şeker yok ve pişmiyor. Çok kolay yapılabilir. Şimdi biraz elimle yapacağım. Çünkü yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Biraz su da ekledim. Eğer sizin de kıvamınız istediğiniz gibi olmazsa su ekleyebilirsiniz. Çünkü bal, agave ya da başka tatlandırıcılar, fıstık ezmesinin kıvamı bu şeyi değiştirebiliyor. Malzememizin kıvamını etkileyebiliyor. Şöyle bayağı kurabiye hamuru gibi olacak aslında.
Zaten içinde pişmesini gerektiren bir malzememiz yok. Yumurtamız vesaire yok. Şimdi bunu güzel şekillendireceğiz. Ama öncesinde çikolata sosumuzu eritelim. Şimdi yaklaşık 50 gram kadar çikolata kullanacağız. %85 bitter kullanacağım çikolatayı. Çikolatamız erirken kurabiyelere şekil vermeye başlayabiliriz. Şimdi yavaş yavaş kurabiyeye şekil veriyoruz. Çikolata erirken ortasına erittiğimiz çikolataları koyacağız. Pişmeyen kurabiye. Evet, şöyle güzel şekilli oldu. Derinliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bastırırken bardağı bir tık dağılıyor. Normal bu kadar. Böyle kenarlarını hafif toplayabilirsiniz.
Ama tadı efsane oldu gerçekten.
Evet, tadı çok güzel oldu. Boyutları birazcık değişken oldu ama it's okay. Tadını o kadar beğendiler ki. Buyurun buyurun. Yönetmenim Meltem Süel. Tadını çok beğendikleri için kaşıklıyorlar şu anda. Güzel. Kurabiyelerimizin tabanları hazır. Üzerine erittiğimiz bitter çikolatayı %85 bitter kullandım ben. Döküyoruz. Bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı kullandım eritirken. Sonra bunları biraz dolapta bekleteceğim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum çikolatayı. Çok da yoğun olmasın diye. Şöyle. Kurabiyelerimizin üzerine çikolatayı da ekledik. Şimdi donana kadar buzdolabında bekletiyoruz. Kurabiyelerimizi buzdolabından çıkardım. Yaklaşık 1,5 saat kadar dinlendirdik. Üzerindeki çikolatalar tamamen donmuş durumda şu anda. Denemek için sabırsızlanıyorum çünkü çok güzel kokuyor ve görünüyor. İnanılmaz güzel olmuş ve hafif. Çikolata bence gayet yeterli. Şöyle bir kalınlık yapabilirsiniz. Kurabiye kısmını birazcık şekillendirirken zorlandım. Ama böyle ellerimle, parmaklarımın yardımıyla biraz daha şekillerini düzelttim. Tadı çok güzel olmuş. Çok da hafif. Tatlılık oranı da iyi. Ara öğün olarak da antrenmanlardan önce enerji vermesi açısından da tüketebilirsiniz. Çocuklarınıza da çok rahatlıkla yedirebilirsiniz. İçindeki Hindistan cevizinin tadı hiç gelmiyor. Bu arada ben normalde Hindistan cevizi tüketmeyi sevmem. Ama hiç tadı yok diyebilirim şu anda. O yüzden çok orantılı bir lezzet olmuş. Siz de eğer bu tarifi denerseniz ya da farklı şekillerde denerseniz bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.